Merhaba arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Sizlere hayırlı pazarlar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerle olmaktan o kadar keyif alıyorum ki umarım aynı keyfi su bakımını ve kahve falınızı dinlerken alırsınız. Kolektif bir enerjiye sesleneceğim. Dinleyicim erkekler ve dinleyicim bayanlar, lütfen kendi kulağınıza hoş gelenleri baz alın. Size uymayan, negatif olanları evrene gönderin. Bizler burada kolektif bir enerjiye sesleniyoruz. Bu arada video izledikten sonra beğeni butonuna basıp kanalıma abone olup beni desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Evet, sizlere enerji falı çekmek üzere buradayım. İnşallah sevgili arkadaşlar, kalbinizdeki hacetiniz, niyetiniz her ne ise Yüce Rabbim tez vakitte sizlere nasip etsin diyerekten niyetini tut, su bakımını dinle, niyetini tut, kahve falını dinle. Her ikisini de dinleyebilirsin. Kolektif enerjinin hayrına olsun diyorum. Evet, kahve falımı bırakıyorum. Su bakımım hemen göstermek istedim. Çünkü görmek istiyorlar bizzat. Evet sevgili arkadaşım, niyetini tutabilirsin. Bugün aile ile yapacağım bir konuşma görüyorum. Uzun bir süredir senin içini sıkan, senin içini kemiren bir durumla ilgili olduğunu görüyorum. Ama o duruma bir ışık gelecek ve bir ferahlama gelecek bu konuşmadan sonra. Ve kendini artık o kadar da yalnız hissetmediğini fark edeceksin sevgili arkadaşım. Bu konuşma sana çok iyi gelecek. Ve ikna edilmesi gereken bir konu var ise de ikna olacaklar. Bu konuşmadan sonra kendi hayatınla ilgili bir karar alacaksın. Belki bu eğitim hayatın olabilir, evlenmeyi düşünüyorsan evlilikle ilgili olabilir veya da arada bir negatif enerji var ise bu konuyla ilgili ikna etme de olabilir. Eğer küslük var ise de bunlarla ilgili birçok enerjiyle ilgili ben kolektife sesleniyorum. Ama sen konun her ne ise, niyetin her ne ise destek alacağını görüyorum. Evet, gelecekle ilgili kaygılarının olduğunu görüyorum ve bu kaygılar yüzünden kendini bazen kapana sıkılmış gibi hissediyorsun. Ama hissetmen çok normal, haklısın. Çünkü o kadar badireler atlattın ki, o kadar zorlu bir yoldan geçtin ki ve geçmeye de devam edeceksin. Tabii ki bu senin için biraz zorlanma, birazcık darlanmalar olacak. Evet sevgili arkadaşım, fakat bu durumun gidişatı tamamen senin elinde olduğunu hissediyorum. Unutma ve kendini çok yoruyorsun. Kendine çok yükleniyorsun. Kendine yüklenmen, kendini yorman seni Bazen böyle elini ayağını kilitliyor. Akışına bıraktığın zaman da çok güzel gelişmeler yaşıyorsun. Bu güzel gelişmeleri de yaşamaya da başlayacaksın. Bazı rüyalar görüyorsun, bazı korkulu rüyalar da gördüğünü hissediyorum. Endişeli, kaygılı rüyaların oluyor ama bilinçaltın o kadar dolu ki düşüncen ve niyetin her ne ise bununla ilgili dörtlü bir vakitte sana güzel bir haber gelecek sevgili arkadaşım. Ama kendine yüklenmekte ve kendini sorgulamaktan, kendine kızmaktan vazgeçmen gerekiyor. Sen yeterince kendine kızdın, kendine yüklendin. Şimdi artık yollarının açıldığındaki önüne gelen fırsatlara odaklanman gerekiyor. Gözünü dört açman gerekiyor bu dönem. Evet, <clears throat> bu dönem ne ekersen onu biçeceksin. Bak, bu dönem ne ekersen onu biçeceğin bir döneme girdiğini söyleyebilirim. Yakın zamanda eline para geliyor. Bu para giderlerin ve gelirlerin konusunda seni çok fazla rahatlatacağını görüyorum. Nereden para gelecek diyenler oluyor. Belki daha önce birine borç verdin, daha önce birine iyilik yaptın, unuttun. İlahi adalet o kadar çok hayırlı sebepler gönderir ki kullarıyla beraber. Sana da böyle bir para geçecek eline. Bu parayla ilgili sadece birazcık olsun rahatlayacağını görüyorum. Önümüzdeki günlerde uzun bir yol gözüküyor sana. Ama tabii ki çok uzunca bir yol değil ama uzun bir yol gözüküyor. Uzun zamandır görmediğin, özlediğin bir kişiye doğru gideceğini görüyorum. <clears throat> Onu görünce <clears throat> çok özür diliyorum. Yine sesim gidiyor. <clears throat> Onu görünce moralin düzelecek, sana iyi gelecek bu yolculuk. Bu yolda enerjin o kadar çok güzel olacak ki kendini kuvvetli hissedeceksin. Her şeyi kendine çekeceksin. Mesela neyi? Enerjiyi, insanları, sana haksızlık edenleri. Yani bu dönem enerjin o kadar yüksek olacak ki ve herkes senin önüne gelmeye başlayacak. Bir kişinin maskesi düşecek ve bu kişi sana yalan söylemiş, arkandan bazı işler çevirmiş bir kişinin maskesi düşecek. Ama bu kişi zayıf uzunca bir erkek olduğunu, U harfinde V ve T harfinde olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Evet, çünkü enerjin çok yüksek ve çok iyi hissedeceksin bu yolda özlem duyduğun kişiyi gördükten sonra. Evet, arkadaş grubunun arasında bakın uzun zamandır senden hoşlanan biri var. Uzun zamandır senden hoşlanan biri var. Aslında sen bunun farkındasın fakat ihtimal mi vermiyorsun? Ama önümüzdeki günlerde bu kişi sana olan duygularını itiraf edeceğini hissediyorum. Ama sen çok şaşıracaksın. İhtimal vermiyorsun. Belki bu platonik olabilir, sevdiğin de olabilir. Ama sen ihtimal vermiyorsun o kişinin sana olan aşkını, sana olan duygularını, sana olan düşüncelerini aslında görmeye başladıktan sonra bir şans vermek isteyeceksin sevgili arkadaşım. Bir şans vermek isteyeceksin. Evet, bu şansı vereceksin yakın zamanda.
Çok güzel bir haber alacağını söyleyebilirim sana. Bu haber seni ve aileni oldukça mutlu edecek. Ne bekliyorsan iş haberi, ex-partner haberi, eşinle ilgili ama niyetin her neyse, niyetini ne tuttuysan bununla ilgili güzel bir haber alacaksın. Ve bu haber <clears throat> eğer ki bebek niyeti tuttuysanız bakın o kadar güzel bir haber alacaksın ki ve bu haber karşısında ailen oldukça mutlu olacak. Senin çok sevineceğini ve gözyaşı akıtacağını ama sevinçten olacağını söyleyebilirim. Beşli bir zaman çıkıyor. Yani 5 gün olabilir, saat 5 olabilir, belki 5. haftada olabilir ama inşallah daha erken olsun. Çünkü büyük bir haber geliyor. Büyük bir göz aydınlığı geliyor haneye ve hanede mutlu olacağınızı görüyorum. Evet. <clears throat> Başarılı, kariyerinle ilgili niyetin ise başarılı olacağın bir döneme giriş yaptığını görüyorum. Evet, ama rakiplerine dikkat etmen gerekiyor. Rakiplerine dikkat etmen gerekiyor. Tabii bir de şöyle bir durum var. Kariyerinde başarı, kariyerinde çok iyisin ama rakiplerin oldukça güçlü ve oldukça da hırslı. Sen de onlardan daha hırslısın. Hem başarı var hem de maddi olaraktan da yükselme var. Yani maddi konuda seni tatmin edecek bir şey olacak. Para çıkıyor karşıma ve bu seni çok mutlu edecek ama sen başarıya imza attıkça, sen başarıya doğru gittikçe rakiplerin seni çok kıskanacak. Yani bayağı bir güçlüler ama sen onlardan daha güçlüsün. Hem manevi olarak hem de işin olaraktan daha güçlüsün, hırslısın, tuttuğunu kopartıyorsun. Hem maddi olarak seni ödüllendirecekler hem de istediğin bir konuma geleceksin sevgili arkadaşım. Ama rakiplerine bu dönem dikkat et. Göze nazara gelme, lafa söze gelme, tahrik etme, taciz etme, hani sözlü tacizlere dikkat et. Çünkü bu konumda çekemeyecekler seni. İyi bir konuma geleceksin. Ama şöyle bir durum var. Özel hayatınla ilgili, hanenle, eşinle ilgili, özel hayatınla ilgili halledilmesi gereken sıkıntılar var. Çözülmesi gereken sorunlar var olduğunu da görüyorum. Bu sorunları çözmen gerekiyor. Ama bu başarıdan sonra sen bu sorunun da üstesinden geleceksin. Hayatınızdaki sorunlar, hayatınızdaki sıkıntılar, anlaşamadığınız fikir çatışması, zıtlık yaşanıyor. Yani sürekli senin söylediğin laflar, senin söylediğin sözler karşı tarafı dokunuyor aslında ama senin dediğine de senin söylediğine de geliyor, sonradan da pişman oluyor. Aslında karşınızdaki kişide bir öfke, bir sinir, bir negatif enerji var. Ciddi bir şekilde enerji üzerine çekmiş ve bu durumdan kaynaklı birbirinizi itici ve soğuk görüyorsunuz. Ama bu durum çözülecek. <clears throat> Çok özür diliyorum. Benim biliyorsunuz sesim sıkıntılı. Sana yakın çevrenden bir kişi manevi bir destek olacak bu sıkıntıyı çözmeniz için. Ve bu sefer sen kalbinin sesini dinleyeceksin. Daha önce mantığınla birçok kişinin mantığıyla hareket etmiştin. Birçok kişinin öngörülerini dinlemiştin ama şimdi kendi kalbinin sesini dinleyerekten belki de bu negatif enerjiler için ya da sen de artık durumun ciddiyetini fark ediyorsun. Bir destek de alabilirsin ama yakın bir kişinin desteği çıkıyor karşıma. Ve bunda S, F ve R harfi var sevgili arkadaşım. Kalbinin sesini dinleyecek ve bu arada midene lütfen dikkat et. Ciddi bir şekilde midene dikkat et. Su tüketiminde çok azalma görüyorum. Ve uykularında sıkıntı görüyorum. Ve üzerinde karşı tarafın negatif enerjisi seni etkilediğini görüyorum. Aslında sen pozitif, hayat dolu bir insansın. Tabii ki kariyerine odaklandın, işine odaklandın ama bu durumda biraz da hanendeki o negatif enerjilerle ilgili de baktın ki gözden kaçırdığın noktalar var. O yüzden de bir yol yapacaksın ve bu yakın bir kişinin manevi desteğiyle ilgili sen bir çözüme ulaşacaksın. Tabii ki bu çözüm uzun sürmeyecek. Bir 48 günlük bir zamanını alabilir. Belki de daha erken de olabilir ama bir çözüm seni bekliyor ve bir ferahlama, bir rahatlama bekliyor. Çünkü eşler arası ciddi bir hukuki mahkeme veya burada artık bir dava açılmış. Bu davalar da ciddi bir şekilde hem eşlerin karşı tarafa yaptığı sorumsuz davranış, aldatma olabilir. Birçok şeyler yaşanmış bu hane içerisinde. Çünkü kolektife bakıyorum ben. Ama birçoğunuzun da sebebi negatif enerjiden kaynaklı. Tabii ki bu durumu çözeceksiniz. 48 rakamı çıkıyor benim karşıma. Ben yakın enerji dedim ama inşallah daha erken halledersiniz bu durumu sevgili arkadaşım. Haneden bir kişi, bu sınav olabilir, eğitim hayatı olabilir, beklediği haberle ilgili bir yol görüyorum. Devlet kapısı aslında daha çok bağlantısı bayraklı bir yerde. Orada da bir pürüz çıkacak karşısına ama çok uzun sürmeyecek. O pürüzü de bir iki gün içerisinde halledecek. Sadece birazcık ruhsal olarak ve zihin olarak çok yorgun olduğunu görüyorum. Çünkü bayağı bir tedirgin, kariyeri, eğitim hayatı veya da sınav hayatı bilemiyorum ama çok tedirgin görüyorum, çok çok kaygılı görüyorum. Birazcık daha kaygını dengede tut lütfen. Çünkü senin başarı yolların açık ve senin arkanda duacıların var ve öyle de bir manevi güçle seni sarıp sarmalamışlar ki sen yıldız olarak da çok yüksek gözüküyorsun sevgili arkadaşım. Bu eğitim, sınav olabilir, başarıyla ilgili adında ve soyadında B harfi var, E harfi var, T var, bir de D var. Soy isminde de iki tane A olabilir ama adım ve soy isminin içerisinde de geçebilir. Başarın var, yıldızın çok yüksek. Yani bu dönem neyi düşünsen onu yaşayacaksın ve dilek istek kapıların açık olduğunu görüyorum. Su falını tutan arkadaşım, Dilek kapınız açık, niyetiniz, hacetiniz yerine gelecek. Çok sabrınla zorlandı. Şimdi bana yazıyorlar, abla ne zaman gelecek? Abla peki ne zaman olacak? Ablacığım tamamen her şey avuç içimizde. Sen niyet ettim ya Rabbi alemin dersin. 2 rekat namaz kılarsın. Yüce Rabbimin huzurunda dilekçeni kalben iletirsin. Nedir? Şikayetini, huzurunu, mutluluğunu, gözyaşını arz edersin Mevla'ya ve okumalarını yaparsın. Hayatınla ilgili hızlandırma alırsın. Kimi doğuştan bahtsızdır bilirsiniz. Anneden, kuşaktan gelen bir negatif enerji, uğursuzluk, bedduaya maruz kalınır bilirsiniz. Kuşaktan kuşağa gelir. Sen çok şanslısındır ama bir yerde seni bu durum kitler. O yüzden ben okuyun diyorum ki ben de sizlere çok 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 dua ediyorum. Dilek kapın çok açık gördüm. Çünkü yıldızın bu hafta yükseliyor. Bu hafta söz sahibi oluyorsun. Bu hafta isteklerinle, arzularınla ilgili güzel bir gelişme yaşayacaksın. İki tane iş görüşmesi çıkıyor. Bu iş görüşmesinde bir kararsızlık yaşayacaksın ama birinin vesilesiyle gideceksin bu görüşmeye. Biri önerecek, birinin referansıyla gideceksin. Tabii ki bir kararsızlık yaşayacaksın ama en kötü karar vereceğin karardan çok iyidir. Kalabalık bir ortamda görüyorum. Vardiyalı da olabilir bu iş haberi, çalışma. Ama sana güzel kazanç getirecek sevgili arkadaşım. Sonrası zaten senin bağlantıların olacak. Yeni insanlar, yeni dostluklar da seni bekliyor inşallah. Evet, bu su bakımımı bitirdim. Hemen kahve falı <laughs> olabiliyor. Nazar, negatif enerji. <laughs> Gördünüz değil mi? Hiç montaj yapmayacağım çünkü <laughs> bu nazar, nazar, nazar. Kem gözlerden korusun. Kurşun dökeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Evet, devrildi ya. Nazarın etkisi. <laughs> Ellerim titredi. Evet, şimdi niyetini tut, kahve falını dinle. Her ikisini de dinleyebilirsin. Kolektif enerjinin hayrına olsun. Yıldızın yüksek, şansın bol olsun. Bak, haberler var, haberler. Şöyle göstereyim. Sarışın bir bayan oturmuş, saçlarını toplamış, isminde B var, U var, Ç harfi var. Bir haber bekliyorsun. İki rakamı çıkmış. 2 gün, 2 hafta içerisinde en geç sana bu haber gelecek. Ayın 12'si de olabilir, 22'si de olabilir ama çok güzel bir haberin gelecek ve bir göz aydınlığın var sevgili arkadaşım. Bir de küçük bir balık çıkmış. Haber beklediğin kişide E var, I harfi var, bir de T harfi var inşallah. Evet. Niyetin kabul oluyor. Hemen bakalım şöyle bir. Bak, niyetin çok hızlı kabul olacak. Çok hızlı kabul olacak. Çünkü böyle açmışsın ellerini, dua ediyorsun. Hacetin ve niyetin kabul olacak ama için ruhun çok daralmış olduğunu hissediyorum. Aydınlanmalar yaşayacaksın sadece. Kader gayrete aşıktır. Sen kaderi bırakma. Senin gayretine de ihtiyacımız var. Çünkü sen gayret göstermeye başlayacaksın.
Eski enerjini tekrardan ele alacaksın sevgili arkadaşım. 3 tane göz aydınlığın var. Güzel güzel haberlerin var. Fincanı tutan arkadaşım, 3 tane haberim var. Kendi evladınla ilgili, kız evladınla ilgili çok duaların var. Haber bekliyorsun, muradın var. Bununla ilgili 2 rakamı çıkmış inşallah. T harfi olan bir yakının senden yardım isteyebilir. Bu kişi şu sıralar çok zor durumda. Hem maddi hem manevi anlamda. Sen de elinden geleni yapacak olduğunu görüyorum. Ama çok kafan karışık, çok düşüncelisin. Ve her şey karmaşık, her şey karmaşık. Karma hale gelmişsin ve çok karıştırmışsın ve çok tedirginsin, huzursuzsun. Böyle bir yüreğinde bugün şu dakikanın enerjisiyle bir sıkıntı basmış ki sana bir ateş, bir evham, ama rahat bırak, çok güzel bir haber alacaksın sevgili arkadaşım. Enerjini çok fazla kaybetmişsin. Bu sıkıntı, bu daraltı hayra çıkacak. Fakat bugünlerde geride kalması için iyi bir adım, iyi bir gelişme var olduğunu sana söyleyebilirim. Sadece birazcık daha sabır etmen gerekiyor. Birkaç güne kadar güzel haberler çıktı. Ne kadar çok telvede güzel haberler var. Maşallah güzel haberlere ihtiyacımız var. Ama bu güzel haberlerin yolları çok açık. 2 tane de balık çıkmış inşallah. Evet, bunlar için de bir yol görüyorum. Yola koyulacaksın. Sana birkaç plan görüyorum. Kafanda tasarlamışsın, netleştirememişsin ama artık bugünden sonra bir netleştirme ve bir yol görüyorum. Ve bu yolda yakın iki kişiyle konuşacaksın ve netleştireceksin olduğunu söyleyebilirim. Evet, E harfinde, U ve Ü harfinde, Ü harfi ama bir de S çıkıyor ama bu soy isminde de olabilir. Bu sefer senin adında görüyorum. Çok azimli ve çok hırslı gördüm. Sen istediğin şeyleri başarabilen bir yapıya sahipsin. O eski gücünü tekrardan ele alıyorsun. Aslında seni çalışmak yormuyor. Seni yoran insanlar, yalanlar, dolanlar, ihanetler. Ama sen artık her şeye set çekiyorsun. Elinde kocaman bir kılıç var. Bak iki rakamı çıkmış. Bir de önünde evet R var. Bu R harfinde bir haberim var sevgili arkadaşım. Kılıçla her şeyi kesip atacaksın inşallah. İnşallah atıyorsun. Çünkü seni artık çalışmak değil, seni insanlar yormuş. Yalan, dolan, ihanet, nankörlük, hainlik yormuş. Gizli dolaplar yormuş. Evet bak çok hızlı bir niyetin yerine geliyor. Çok hızlı bir şekilde. Evet, bir yolculuk var. Parayla ilgili, parayla alakalı. Uğurlu ve şanslı gelecek bu yolculuk sana. Güzel ve ferah bu yola çıkıyorsun. Arkanda bırakacağım birkaç kişi var ama bu yola çıkarken arkanda birkaç kişiyi bırakıyorsun.
Artık diyorsun ki yeteri kadar verimli, yeteri kadar fedakar oldum diyorsun. Saygılı da oldum diyorsun. Sevgi dolu da oldum diyorsun. Ama ne kadar ekmek o kadar köfte diyorsun. Bu yol ve bu para sana şans ve başarı getirecek. Aslında senin çifte şansın var, biliyor musun? Sana çifte şans, çifte fırsatlar gelecek. Güzel bir haftaya giriş yapıyorsun. Evet ama bıraktıkların olacak arkanda. Çünkü sen hayır diyememişsin, artık hayır demeye başlayacaksın. Çok güzel kararlar alıyorsun. Radikal kararlar görüyorum. Hanen o kadar aydınlanıyor ki, o kadar ferahlanıyor ki güzel bir gözyaşım var sevgili arkadaşım. Evet ama bu para ve bu yoldan sonra senin yüzünün güleceğini görüyorum. Bu yol, bu para senin nasibin ama çok engeller olmuşlar. Çok engeller olmuşlar. Hep engellemişler. Sen ne zaman elini bir şey atsan sen yapamazsın, sen edemezsin, sen beceremezsin. Seni hep sindirmişler böyle, hep bastırmışlar, bastırmışlar, bastırmışlar. Şimdi artık güç zamanı, gösteri zamanı ve sen öyle bir güce sahip oluyorsun ki oturduğun yerde değil aslında. Tekrardan ayağa kalkarak bunu sen öğrenmişsin. Evet. Bereket ve huzur görüyorum. Hanenin içerisine bereket ve huzur geliyor. Haneye haber geliyor. Bu haber kısa yoldan geliyor. Hafif göbekli bir kişiyle bir yüz yüze bir anlaşma, bir imzalama, bir tokalaşma görüyorum. Çok uzun da değil bu kişi. 3 rakamı çıkmış sevgili arkadaşım. Evet, bu dileğinle ilgili hacetin her neyse bununla ilgili bu anlaşma, bu tokalaşma olduğunu görüyorum. Hayatında bazı değişiklikler görmeye başladım. Yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar da görüyorum bu imzadan sonra, bu anlaşmadan sonra. Ailenden biri karanlıktaymış, kötü olaylar yaşamış ama geçmişte bırakarak uzak bir şehire gidiyor. <laughs> Uzak bir şehire gidiyor. Beni negatif enerjiler çok yoruyor biliyor musunuz? Uzak bir şehire gidiyor. Kafasına koyduğunu yapan biri, asi biri. Ben bunu istiyorum diyecek ve gidecek. Çok istiyor ve gidecek. Fikir ve düşüncesine saygı gösterecek hanedekiler. Biraz ters düz, biraz agresif konuşmalar geçecek ama o kafasına koyduğunu yapacak. Her şeyi geride bırakacak. O karanlıktan çıkacak. T var onda, A harfi var. Bir de J harfi var. U da var yanında. İsminde ve soy isminde de olabilir. Bir de H harfi var. Ve fikir ve düşüncelerini sabır ettiği bir konuda niyetini görecek. Güzel bir gelişme yaşayacak ama beklediği bir haber, bir gelişme var. O da hanesiyle ilgili bir aydınlık görüyorum. Haneye gelen bak 1, 2, 3 kişi var. Hayırlı bir iş için geliyorlar. Hayırlı bir, aslında gelmeden önce bir haber gönderecekler. Bu haber sizi çok mutlu edecek.
Güzel bir gelişme var ama bir hastalık haberi alabilirsiniz. Çok üzüleceksiniz. Bu yakın çevrenizden olabilir, akrabanız olabilir. Bir hastalık değil aslında, iki tane hastalık haberi alacaksınız. Çok gitmek isteyeceksiniz, çok görmek isteyeceksiniz. Bir engeliniz olacak ama bu hastalık haberleri sizi üzecek olarak görüyorum. Ama çok endişe etmeyin inşallah. Birkaç gün içerisinde atlatacak. Gaybı Allah'tan ve Resulünden başka kimse bilemez. Bizler sadece burada duru görü hissiyatımızla bir rehberlik yapıyoruz. Kolektifte bir enerjiye sesleniyoruz. Evet, bebek haberi, uzun yıllardır tedavi görüyorsun, uzun yıllardır artık o kadar çok umudun, modun düşmüş ki olmayacak diyorsun, olmayacak diyorsun. Sen ne zaman böyle düşünsen Allah senin kalbine bir ferahlık veriyor. Lütfen modunu düşürme. Sen umudunu kestiğin anda sana çok güzel bir haber gelecek. Çünkü çok modunu düşürmüşsün. Gizli gizli gözyaşların var. Gizli gizli ağlıyorsun. Ama bu ağladığınla ilgili aydınlanman var. Bebek haberi. Yani o kadar uzun yıllara dayanıyor ki bu özlem. İnşallah Allah sana hayırlı bir evlat nasip etsin. Ve senin için oturan böyle bu anne, bu kayınvalide de olabilir. Ellerini açmış dualar ediyorlar. Her birinin ayrı adakları var. İnşallah toplu dualarınız da, toplu aminleriniz de olmuş. Kalabalık o kadar berrak, o kadar temiz ki bu haneye bu haber geliyor. Hızlı 5 rakamı çıkıyor inşallah. 5 rakamı çıkıyor. Bakar mısınız? Boynu bükük. Boynu bükük. Düz suratlı. Toprak grubu, hava grubundan da olabilir. Kocaman bir B, S, evet, Z de var. Ç de var. Çok güzel bir haberiniz var. Bakın bir uzunca bir erkek ayağa geliyor haneye. Haneye uzun boylu, böyle çok uzun değil ama uzun boylu bir erkek geliyor haneye. Bu erkek göz aydınlığıyla güzel bir haberle geliyor. Bu erkek arkadaşımıza bir anahtar da görüyorum. Çok istediği bir şey var. Aslında başarı istiyor, güç istiyor, değişim istiyor, güçlenmek istiyor. Kötü bir evlilikten geçmiş, kötü zamanlardan geçmiş. Tekrardan ayağa kalkmak istiyor da olabilir. Çünkü arkasında iki tane kuş var. İki tane çok güzel haberleri var. Birazcık kalp ve damarla ilgili, çene ile ilgili sağlık olarak dikkat et lütfen. İki tane iri iri gözler çıkıyor. Yani o kadar gözler, o kadar negatif enerjiler gönderiyorlar ki 3 kişilik bir aile olduğunu hissediyorum. Lütfen okuyarak tedbirli olmanızı öneririm. Sevgili arkadaşım, yıldızın yüksek, şansın bol olsun. Bu arada bana soruyorlar.
Ben cevap vermeyi çok seviyorum. Tabii ki vereceğim. Tabii ki yardımcı olacağım. Çünkü bunları ben kendim, çevrem, sevdiklerim herkes yapıyor. Bu ayetler Yüce Rabbim bizlere gönderiyor. Okuyun diyor. Yani okuyun, okum. Elim kalkmıyor, kolum kalkmıyor, halim yok. Allahu Teala her zaman kırık kalplerle beraberdir. Kalpleriniz kırık, mutsuzsunuz, üzgünsünüz. Sizlere saygı duyup sizler için o kadar dua ediyorum ki. Bana sordular nazar için ne okuyabilirim? Sen Eûzü Besmele çekip niyet ettim Allah rızası için dediğin zaman bile kem gözlere, üzerimdeki kötü enerjilere Allahu Teala senin kalbine bakar. Kalbin, zihnin, dilin üçünü aynı anda dengeli tut. Yani aklından farklı yerlere gitmesin niyet ederken. Yani o kadar çok düşünceleri karıştırma. Kalbin, beynin, dilin bir olsun ve aynı enerjide kal. Duanda eksik bırakma. Sen okuyamıyorsan yakınından bir kişiye okuttur. Mesela nazar için ne okuyabileceğim diyor. Tabii ki her videoda söyleyeceğim. Nazar için şöyle küçük bir suya niyet et. Gusül abdesti al, sirkeli suyla bir kovanın içerisine yarı sirkeyi boşalt, bir de avuç kaya tuzu boşalt. Niyet et, normal duş al ve arkasından da o suyla yıkan. Gusül al, sirkeli tuzlu suyla. Arkana bakmadan duştan çık ve gökyüzüne bak. Tövbe estağfurullah çek, salavat-ı şerif çek, tamam mı? 33, 100 sana bırakıyorum adetlerini. Ve arkasından önüne bir bardak su. Her gün oku. Çoğaltarak da içebilirsin suyu. Nas, Felak, Kafurun, İhlas-ı Şerif, Fatiha Şerif, Ayetel Kürsü, Kalem Suresi 51-52. ayeti ve arkasından Bakara Suresi 285 ve 286. ayetini. Bunların hepsini 71, 71, 71 yani 71 defa hepsinden okuyacaksın. Suya nefes edeceksin. Tuz koy. Biraz da sirkeye de oku. Bunlar tek başına iptali sihirdir. Yani bir gün okudum, iki gün okudum. Hayır. Çünkü bir oluşum vardır. Bir oluşum süreci vardır. Bugün oku, yarın oku, ertesi gün oku, 41 gün oku. Sonradan göreceksin değişimi. Yunus suresi 81. ve 80. ayetini de oku. 71 defa Yunus 80, 71 defa Yunus suresi 81. ayetini de oku. Ve sıvazla, üfle, evine üfle. Yani <clears throat> sürekli tütsü yakmak da iyi değildir. Çünkü üç harfler biliyorsunuz ateşten beslenir, külden. Dikkat edin küle. Mesela çok sigara içen insanlar, burada da bir musallat alabilirsiniz. Yani ben bunları çok anlatmak istemiyorum. Bilgeliğim var mı? Var olanları paylaşmak istiyorum ama bunları bir canlı yayında konuşacağız inşallah. Mesela sigara içen insanlar Cinlerin en çok neyi sever? Dumanı sever. Sigara külünü sever değil mi? Akşam yatarken bile yani dişlerini fırçala, ellerini yıka. Bu şekilde mesela Ayetel Kürsü ile 18 defa değil 21 defa koru kendini, yatağa o şekilde gir. Nefes et sağına, soluna, yukarı, arkana, ayak tırnağından baş tırnağına, saçına kadar. Sen kendini koruma altına al. Gece kabusların var, gece uyku problemin var, huzursuz sıçramaların var, havalarda uçuyorum diyor. Abla kötü kötü rüyalar görüyorum, bir el dokunuyor diyor. Evet, bunların sebepleri var. O yüzden sevgili arkadaşlarım, ne kadar çok anlatırsak, ne kadar çok hayra vesile olursak, dinde pratik olalım, dinde hayra vesile olalım. Anlatmak da ne diyor Hazreti Ali Efendimiz? Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyor. Ben de bildiğimi sizlerle paylaşmak istedim. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Bol şans diliyorum. İş ilgili bakın, iş bulamıyorum, kısmetsizlik yaşıyorum diyorsunuz. Vakıa suresi okuyun. <clears throat> Yedi, boş vaktimiz var. Bakın o kadar çok boş vaktimiz var ki Vakıa suresi hem mealini de okuyun. Fetih suresi birinci ayetinin mealini de okuyun. Yani Türkçesini de okuyun. O kadar hikmetli, o kadar faziletli ki hapishanedesin. Elem var, keder var değil mi? Fetih suresi kurtuluştur. Fetih suresi çok hikmetlidir. Ama bir gün okumakla olmaz. Bunun 7 gün, 11 gün, 21 gün, 41 gün, bakın bir dualar, Esma-i Hüsnalar bile 41 günden sonra karnımızdan kalbimize geçmesi, dönüşümü başlıyor. Allah hepinizin hacetini, niyetini kabul etsin. Allah'a emanet olun. Ben Yorumcu Firuze. Videoyu izledikten sonra beğeni butonuna basıp abone olmayan arkadaşlarım da abone olursa sevinirim. Hoşça kalın.